Eskiden yurt dışına çıkmamış insanlar için kullanılan bir tabir var. Kapıkule'nin dışına bile çıkmamış denirdi o insanlara. İster inanın ister inanmayın, şu an Türk Hava Yolları'nın filosunda bir uçak öyle. Hatta yurt dışına çıkması son derece mümkün olan bir uçak olmasına rağmen Kapıkule'nin dışına bile çıkmamış durumda. Bugün bu ilginç uçağı inceleyeceğiz sizinle. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Bugün sizlere İstanbul'da, İstanbul Havaalanı'ndaki Türk Hava Yolları'nın Business Class Lounge'ından bir toplantı odasından sesleniyorum. İstanbul üzerinde aktarma yaparken hem video çekip hem de bazı videoların işlemlerini yapmak için birazcık molalandım. Şimdi de bu videoyu çekeceğim size. Aslında bu videoyu çekmenin de en iyi yeri de burası olsa gerek. Çünkü bugün sizlere Türk Hava Yolları'nın filosunda bulunan çok ilginç bir uçaktan söz edeceğim. Türk Hava Yolları uzun yıllardır gelen büyümesinin sonucunda bugün 450'nin üzerinde uçağı işletiyor, filosunda bulunduruyor. Bu uçaklardan bazıları geniş gövdeli, kocaman 777 en büyük amiral gemisi denilen uçağı havayolunun. Onun dışında da en küçük de 737-800'ler, Airbus 319'larla aynı zamanda hem yurt dışına hem de yurt içine sefer yapıyor. Türk Hava Yolları dünyanın en çok noktasına uçuş yapan havayolu. Bunu biliyoruz zaten ve bütün bu yaptığı şeyde insanların çoğunu İstanbul'a getirmek olduğu gibi harika bir transit uçuşu da yapıyor. Ve bütün bu noktalardan topladığı yolcuları dünyanın değişik yerlerine de dağıtma işini yapıyor. Dolayısıyla İstanbul Havaalanı da dünyanın hakikaten bir bağlantı merkezi ki bunu zaten istatistiklerde de görebiliyoruz. Fakat Türk Hava Yolları'nın filosunda çok değişik bir uçak var. Bütün filodadaki uçaklar hem yurt dışına hem de yurt içine uçuyor ama bir tane uçak bu 2024 yılı boyunca neredeyse açılışta da sözünü ettiğim gibi Kapıkule'nin dışına çıkmamış durumda. Ve aslında bu sizin Kapıkule'nin dışına çıkmasını bekleyeceğiniz türden bir uçak. Çünkü bu uçak bir Boeing 777-300ER, yani Extended Range, yani en uzun menzilli Boeing 777 uçaklarından bir tanesi. Türk Hava Yolları bu uçakları hem Güney Amerika'ya hem Kuzey Amerika'ya hem Asya'ya kullanıyor tabii yaygın olarak. 777 dediğim gibi bir amiral gemisi ama bütün bu uçakların değişik versiyonları olmasına rağmen benim bildiğim kadarıyla 4 değişik koltuk konfigürasyonu var bu uçaklarda. Bu uçaklardaki tek özellik hepsinin bütün yurt dışına uçmasına rağmen bu sözünü ettiğim uçakta yurt dışına hiç uçma söz konusu değil. Peki nereye gidiyor bu uçak? Genellikle İstanbul, İzmir, İstanbul, Dalaman, İstanbul, Antalya, zaman zaman Ankara veya Bodrum gibi noktalara uçuyor bu uçak. Peki bu uçağın bu noktalara sadece uçmasının nedeni ne? Çünkü bunda müthiş bir koltuk kapasitesi var. Diyeceksiniz ki mesela 777'lerin koltuk kapasitesi hepsi aynı değil mi diye soracaksınız bana. Benim de cevabım hayır değil olacak. Çünkü Aynı uçak olsa bile havayolları pazarın gerektirdiği bir takım nedenlerden ötürü ayrı ayrı konfigürasyonlarda koltuklarını yerleştirebiliyorlar uçaklara. Bunların en güzel örneklerinden bir tanesi Türk Hava Yolları'nın bazı 777-300ER uçaklarında sadece 28 tane business koltuğu var ve bunun karşılığında ise 372 tane ekonomi koltuğu var. Yani arkayı bayağı dolduruyor Türk Hava Yolları. Onun dışında aslında Türk Hava Yolları'nın klasik olarak gerçekten siparişlerini verdiği ve daha sonradan da kendi amacıyla kullanmak için yapmış olduğu konfigürasyonda aslında 49 tane business koltuk ve bunun karşılığında 300 tane ekonomi koltuğuyla uçmak. Fakat dediğim gibi bazı noktalarda özellikle bu 28 koltuklu uçaklar Londra gibi slot kısıtlamaları nedeniyle çok fazla gün içerisinde sefer yapamayacağınız noktalara uçan, Dubai veya Hindistan'daki destinasyonlar gibi yolcunun bayağı büyük bir kısmının ekonomi uçtuğu noktalara özellikle bu uçaklar kullanılıyor. Ve bu uçaklar aynı zamanda zaman zaman iç hatlarda da kullanılıyor. Çünkü iç hatlarda da yoğun bir yolcu talebi var. Siz iki uçak kaldırıp işte 180-190 kişilik uçaklarla insanları iki seferde belki de üç seferde taşıyacağınız yerine tek bir sefer yapıyorsunuz ve ekonomideki o yolcuları da taşıyabiliyorsunuz. Fakat Türk Hava Yolları'nın elindeki şu an TC-LKF yani Tango Charlie Lima Kilo Foxtrot uçağı çok ilginç, kendine özgü bir uçak. Aslında bu uçak üçüncü bir uçak olarak Indigo adına işletilmek için alınmıştı, kiralanmıştı. Fakat yapılan koltuk konfigürasyonu değişikliğinin arkasından da ne yazık ki bu uçakta bir şekilde bir şeyler oldu. Indigo için uçmamaya başladı. Aslında amaç oydu. Daha önceden Emirates tarafından işletilen bir uçak bu ve bu uçakta da şu anki haliyle gerçekten çok büyük bir koltuk kapasitesi mevcut. Bu uçaktaki koltuk kapasitesi tam 14 tane business class koltuğu olmasına rağmen aynı zamanda 478 tane de bu uçakta ekonomi yolcusunun kapasitesi var. Şimdi 478 tane uçağı siz tutup da 200 diyelim, 500 diyelim, 3 neredeyse uçak kaldırmanız lazım. Airbus 321'lerden bahsediyoruz. Yuvarlak hesaplarla yapıyorum. 3 uçak kaldıracağınız yerde tek uçakla o ekonomi yolcusunu siz istediğiniz gibi uçurabiliyorsunuz tek bir uçuşta. Bu uçağın özelliği dediğim gibi Indigo için yapılacaktı. Indigo için uçurulacaktı fakat ne oldu bilmiyorum. Bu uçak şu an Türk Hava Yolları renklerinde de değil, bembeyaz bir uçak olarak uçuyor ama Türk Hava Yolları'nın işletmesi altında. Ve bu uçakta koltuk konfigürasyonlarının değişik olduğu gibi koltuklar da değişik. Bir önceki işletmeciden gelen bir uçak bu. Tabii Emirates'teki koltuklar sökülmüş, yerine daha ekonomi koltukları konulmuş, daha ucuz koltuklar konmuş ve hala bu uçakta bu seferlerde bu şekilde uçuyor. Geçtiğimiz günlerde kanalımın takipçisi, spotter bir arkadaşımız Kaan bu uçakla bir uçuş yaptı İzmir'den İstanbul'a. Sağ olsun onun yolladığı fotoğrafları da bu videoda kullandık. Onun sayesinde biz de bundan bilgilendik hatta. Peki Türk Hava Yolları bu tek bir uçağı neden uçuruyor diye soracak olursanız, sonuçta bir amaç için kiralanmış bu uçak ve daha sonra o amaç uğrunda işletilmesi mümkün olmadığı için Tekrardan da bu uçağın konfigürasyonunun da değiştirilmesi masraflı olacağı için ben zaten iç hatlarda 777'leri kullanıyorum yoğun zamanlarda. Bari iç hatlarda ki o uçuşlarda zaten çok fazla business talebi de yok. Ben bu uçağı kullanırım. Elimdeki bu uçak sayesinde de Antalya'dan, Dalaman'dan bir sürü turizm özellikle zamanında bir sürü uçuş yapacağıma tek bir uçuşla bu yolcuları taşırım mantığını gütmüş. Şu an için iyi bir işleyen bir metot. Tabii kış ayları geldiğinde buralara talepler düştüğü zaman bu uçak nereye gidecek ona bakacağız. Ama şu an için gerçekten çok kısa sektörlerde çok kısa uçuşlar yaparak bu uçak yurt içinde hizmet veriyor. Dediğim gibi özellikle Antalya, Dalaman gibi turizmin yoğun olduğu şehirlere gidiyor. İzmir tabii var burada. Zaman zaman Ankara uçuşlarında da gördüm Flight Radar'da bunu. Bir de Cidde'ye veya Medine'ye uçtuğu uçuşlar var. Bu uçuşların da nedeni hac veya umre için yapılacak olan uçuşlar. Zaman zaman Türk Hava Yolları tarihinde de baktığınız zaman bir takım uçakları elinden çıkaracağın zaman artık onların süresi dolmaya başladığı zaman onları sadece ekonomi koltuklarıyla dolduruyor ve hac amacıyla veya umre amacıyla kullanıyor. Çünkü orada zaten bir business class talebi yok. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yönlendirilen turlar bunlar. Dolayısıyla bütün uçağın koltuklarını ekonomi haline getirip mümkün olduğu kadar çok yolcuyu da bu uçaklarla taşımaya çalışıyor. Bunu zamanında Airbus 310'larla yaptılar. Daha sonraları Airbus 340'lar yavaş yavaş filodan çıkmaya başlayacağı zaman Airbus 340'larla da yaptılar. Ve bunun sonucunda da Türk Hava Yolları da ekonomik sınıfındaki talebe yoğun olan noktalarda bu uçaklardan yararlanıyor. Dediğim gibi biraz işin anekdot tarafı tabii bu Kapıkule'nin dışına çıkmıyor demem. Bu uçak dediğim gibi zaman zaman acılarımızı taşımak için de Medine'ye veya Cidde'ye de uçuşlar yapıyor ama genellikle bu uçağın yaptığı uçuşlar sadece ve sadece yurt içinde. Bugün ilginç bir konuya değindiğimi düşünüyorum. Türk Hava Yolları'nın bu uçağıyla uçup uçmadıysanız aşağıya yorumunuzu bekliyorum. Hatta ve hatta yorumunuzun dışında bir de fotoğraf yollarsanız bana, onu da nasıl yapabilirsiniz? Instagram hesabımı kullanarak yapabilirsiniz. Bana mesaj olarak yollarsanız hem ben sizi Instagram'da etiketlerim hem de aynı zamanda siz de bu bilgileri diğer kanal takipçileriyle paylaşmış olursunuz. Evet, kanaldan da söz etmişken bu videoyu beğendiyseniz bir tane like'ınızı alırım. Onun dışında bu videoyu arkadaşlarınızla, eşinizle, dostlarınızla, özellikle Antalya ve Dalaman'a ve İzmir'e uçacak olan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Belki bu uçağa denk gelirler. Bambaşka Kaptan Baha yayınlarında, videolarında görüşmek üzere. Mutlu kalın, havacılıkla kalın ve mutlaka ve mutlaka bu kanalda kalın. Hoşça kalın.